Bu ne be? Bu ne? Eyvah, seks bombası geliyor. Aa, eski manitayı mı?
Ve, ve yanında şey... Tamam.
Battar giydir beni.
Çağrı abi buna ne diyorsun?
Önünü açabilir miyiz böyle?
Sen giyebilirsin gibi. Aa bak bu çok iyiymiş mesela.
Sen doğru dene.
Arkadaşlar hazır mısınız?
Kaçıp bana gel matmazel, oldum kokuna.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir. Yanımızda kim var? Kaçıp da gelsen matmazel.
Aynen aynen. <laughs> Nereden tutarsanız oradan var arkadaşlar. Her masada varız.
Yanımızda Çağrı abi var.
Umarım siz haklısınız aynen.
Aynen.
Bu adam Bu adam her masada var, her masada.
Aynen.
Edirne'den geldi çekim için. Bugün Çağrı Özer bizi seksi bir erkek yapıyor.
Abi yakışıklı adamları dedim, güzel giydirelim.
Nasıl seksi? Ben seneye Nihat Hatipoğlu'na çıkıp kızlar bana nude atıyor demek istiyorum.
Drone göndermek de neyin nesi yani? İnsan
Onun için size özel <laughs> özel bir kombin yaptıracağım size.
Senin gibi olmak istiyorum abi.
Hadi gelin gidelim. Bizi nasıl kombinler bekliyor?
Abi ileride, abi şimdi genel olarak bence konuşmaktan bıkmış olabilirsin ama kısmetse olur hakkında soru sorabilir miyim?
Biraz. Lütfen her zaman.
Orada böyle en sevmediğin, gıcık olduğun kişi kimdi?
İnsanlarla çok fazla muhatap olmuyordum. Ben orada hep tek tabanca takıldım.
En iyisi abi, aynen.
Calm down baby, sakin ol.
Aynen.
Yani farklı ortamlar, farklı kültürler.
Kültür ya. Farklı kültürler.
Evet.
Bir de onlar biraz daha farklı tiplemelerdi. O yüzden onlar hep şeydi. Sakin ol, calm down baby, biraz quality dedik.
Aynen. Aynen.
Ben ilişki adamıyım aslında.
Mesela Mert de öyle bizim. Mesela o da bulamıyor.
Ben bulamıyorum abi. Bir, ya birkaç yıldır karşıma çıkmıyor doğru insan.
Niye bulamıyorsun ben?
Ama olmuyor abi ya. Hep kankam oluyor. Çağrı abi, yazın ilişki yapılır mı yapılmaz mı? Ne diyorsun?
Yazın ilişki yapan bence tam olarak değmez.
Abi telli telli değer mi beyazı? Değil mi?
Telli telli hemen duş yapıp çıkman lazım. Hızlı olman lazım.
Aynen öyle.
Abi düşünsene sürekli aynı duşta duş alıyorsun. Sıkılmaz mısın? Alaçatı'ya da gideceksin, Bodrum'a gideceksin, Antalya'ya gideceksin.
Evet.
Abi gezeceksin. Farklı farklı duşları kullanacaksın ki daha hijyen olacaksın, daha temiz olacaksın.
Evet.
Kesinlikle.
Peki kaç yıldır seksi bir erkeksin abi?
Vallahi ben aynaya her baktığımda ben böyle görüyorum. Uzun yıllarda oldu diyebilirim.
Sence bizde seksi olabilme potansiyeli var mı?
Sizi
Biz, bize bir seksi metre olsa elli üzerinden kaç verirsin?
seksi şimdiki halimize mi?
Şu an evet.
Abi şu an benim için e, daha böyle bir tam siteye çıkmış basket oynayan lavuklar var ya.
Lavuk olduk.
Mert'e bakalım. Mert, sana puanım seksi parametresine dört buçuktan beş.
Oo abi çok az verdin, ne yaptın ya?
Benim benim şöyle bak abi.
Abi yok, bakıyorum şu anda siyah boxer'ına üç puan veriyorum, devam edelim.
Abi bak sıra A yüz bir ama bir puan daha kırman
Güzel.
Ben al.
lazım.
Abi getirden boxer mı alınır? Bak benim şurada çok iyi bir abim var. Çok iyi bir.
Seher Yıldızı mı?
Yok senin özel, özel boxer'ın.
İnanılmaz. Peki şarkı işleri nasıl gidiyor?
Ya.
Devam mı?
Şarkı işleri çok iyi gidiyor.
Evet hocam. Aa, eski manitayı mı?
Ve, ve yanında şey, yeni manitasıyla, pardon sponsoruyla herhalde.
Yapma ya. Dövelim mi abi?
Yok.
Dövelim abi. Abi döveyim.
Yok yok yok.
Tamam sen bilirsin.
Niye biliyor musun? Bak şimdi mesaj atacağım.
Ha- hayır saldırabilirim.
Şimdi mesaj atacağım. Niye biliyor musun? Eski sevgili yeni sponsorla geziyor. Bak şimdi hemen mesaj atarım ona.
Ya at bakalım mesajı.
Yapıştır abi, yapıştır.
Sen de selfie at abi şöyle. Ne kadar sürdü abi?
Bak, bir gün falan sürdü.
Enişteyle güzel geziyordunuz ya.
Abi şu an şarkı.
Şu an şarkı yapıyoruz, sahneler yapıyoruz.
En iyi parçan ne abi şu an senin? Şey Matmazel.
Aynen aynen. Ya ben şöyle, en son aynen aynen.
Aynen mi? Gördüm ben ama.
Ee,
Hatta onunla ilgili bir soru da sorayım hemen konu araya girmesin.
tabii ki. Tabii.
Şeyleri gördüm ben sosyal medyada hani
Kötüyüm aynen.
sınıfta şaka yapan lavuğun şakayı uzatma seviyesi falan diye böyle bir linç geliyor bu konuyla ilgili.
Aynen.
O aynen aynen şarkı yapmanla ilgili.
Ya şöyle, Türkiye'de bazen işte bazı şeyleri daha iyi anlamaları için birkaç kere söylemek gerekiyor. O yüzden böyle akıllarına sokuyoruz yani. Ne yapıyoruz?
Doğru.
Diyoruz ki aynen aynen siz haklısınız diyorum.
Ne yapıyorsun? Aynen.
Çünkü niye biliyor musun?
Siktirin gidin şimdi.
Heh.
Abi ben seni uzun zamandır izliyorum. TikTok'ta videolarını görüyorum.
Evet.
Biraz ilgimi de çekiyorsun abi, yanlış anlama.
Lavuk dedim bak ben, ben yalan söylemem.
Bugün senin gibi olmak istiyorum abi. dört buçuk puan verdin bana, onu yediye çıkarmanı istiyorum bugün.
Abi bu çocuğu da şarkıcı yapabilir miyiz? Söyle, iki kuple bir şey söyle.
Aşk olsun anlamadın taş gibi oldu kalbim başkası. Ne diyorsun abi?
Yaparız abi. Kimler kimler şarkıcı oluyor. Seni de yapacağız.
Doğru abi. Doğru. Buyurun.
Mekan burası abi.
Haydi girelim. Abi ne diyorsun? Buradan seksi olabilir miyiz?
Bence oluruz gibi ya. Ben burada oturuyorum Nişantaşı'nda ve ben burada böyle bir dükkan olduğunu mesela bilmiyordum. Bence çok doğru yere geldiğinizi düşünüyorum. Güzel ürünler var gibi gözüküyor.
Evet arkadaşlar, Instagram adresi aşağıda. Direkt açık adresi oradan bulabilirsiniz zaten.
Evet.
Abi bizi o kadar seksi yap ki Nişantaşı'nda yürüyemeyelim.
Tekrar aşık olayım.
Evet.
Vay.
Vay.
Tamam.
Doktor giydir beni.
Çağrı abi buna ne diyorsun?
Aa, ama içine bir şey giymesin.
Çok iyi. Zaten giymeyecek kardeşim. Bir de içine bir şey mi giyeceğiz onun?
Giymesin abi.
Tabii ki hayır.
Çıplak gezelim.
Mesela bu e, bu sezonda bence her yerde bunları bir görüyorum.
Burada var.
Daha örgü şeyler.
Bu sanki buna.
Hayır.
Çağrı abi ne derse o.
Ya bence e, her yazın vazgeçilmezi keten gömlek.
Aa, bu kime?
Keten gömleksiz sen
Aa.
Önünü açabilir miyiz böyle?
giyebilirsin gibi. Yapacaksın. Zaten böyle gezeceğiz.
Olay bu mu?
Tabii ki. E, bakalım taraflar biraz daha...
Eyvah eyvah. Oo, ketenler. Eyvah eyvah. Kombine bakar mısınız?
Ama şöyle de patlar bak. Ha.
Nasıl?
Hayır. Ben de hep böyle beyaz gezeceğiz.
Çağrı abi ne diyorsun buna?
Hiç fark etmez. Oo, bu sensin Mert.
Evet, o sensin.
Amiri.
Bu sensin.
Bu benim ya.
Vallahi billahi o sensin.
Bu Mert ya.
Bir bunu bir deneyeceğim sana. Bir de e, sana bugün şort giydireceğiz.
Bana mı?
Evet.
Olabilir.
Ha, ama önce bacaklarına bakalım. Çıkar.
Bacak kıllarımı almıyorum abi.
Bacaklarını aç çabuk derhal.
Aç.
Almıyorum bacak kıllarımı.
Yazıklar olsun. Sen giyemezsin şort.
Aa, ben de almıyorum.
Ama seninki kötü durmuyor.
Sarışınım diye.
Evet.
Sarı seninkisi.
Kurtarıyor beni.
Böyle gezeceksin abi. Tertemiz.
Abi yirmi üçün anlamı nedir? Michael Jordan olaraktan mı?
Yok. Uğurlu sayım. Uğurlu sayım olduğu için bu da burada Angel.
Bir anlamı var mı peki? Angel.
Angel zaten lakabımız Angel.
Angel. Matmazel.
Kaçıp bana gel matmazel. Sana şort giydirmek istiyordum aslında ben Mert ya.
Kıllı bir şey olmaz abi, giyineyim.
Kötü duruyor ya.
Peki tamam.
Ama sanki keten ya.
Yeter. Bunlar, bunlar çocukları bu saatte yakar.
Yakar mı bu saatte?
Yakar. Çıkamayız abi. Bir tane daha beyaz bir ketenden istiyorum. kırk iki.
Sen önerin nedir? Paça kısa mı olsun, uzun mu olayım?
Ya paça çok aşağı inmeyecek bence. Tam bu ayarlar çok iyi ya. Hafif, hafif bilek gözükecek çünkü ayakkabıyı belli ediyor.
Bu ayar mı? Peki. Kaç olur bana dedim abi, ne diyorsun?
Diğer türlü ayakkabıyı kapatıyorum.
Ben vereceğim sana şimdi.
Biz şimdi bunları giyince on üzerinden kaç olacağız?
dokuz buçuk oraya yaklaşacaksınız. Bak mesela bu gömlek çok güzel.
Bak. Ne diyorsun? Ama mayo bu galiba. Evet.
Evet.
Aynen o şort.
Yazın Alaçatı'da abi. Alaçatı'dayız senle.
Tabii ki. Alaçatı'da nasıl takılacağız biliyor musun? Bak, biriniz bundan giyecek.
Evet.
Biriniz şurada bir havlu güçlü takım yakacağız. Tam böyle Almancı işi olacak, anladın mı?
O.
Bakalım. Şort mu mesela ben tercih edecek olsam hangisini giyerdim?
Sen bence bunu giyer.
Net bunu giyerdin.
Bence de bunu giyerdim.
Hadi be.
Evet.
Ben tanıyorum oğlum.
<laughs> Evet.
Aynen.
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 Ben giyiniyorum o zaman. Önünü kaç düğme açayım?
Alttan iki düğme diyorum.
Böyle. Bu mu olayım?
Tamam bu.
Bak böyle geliyorum.
Bir, üç, bir, dört düğme.
Giyinip geliyorum.
Evet. Açık renkli işte kumraldır, sarışın insanlara bence yeşil daha çok yakışıyor.
Bu sarı insanlara bayağı iyi olur.
Ama diğeri bence sana daha iyi yakışacak gibi duruyor. Aa bak bu çok iyiymiş mesela. Bu yakar ya.
Sen doğru dene.
Arkadaşlar hazır mısınız?
Bakalım hazır mıyız? Evet.
Aynen.
Siz haklısınız ya, evet.
Aynen.
Aynen aynen. Hacı kombini ha.
Nasıl?
Çok iyi. Arkadaşlar bu e, yıllardır e, fırıncı kombini de diyebiliriz. Hacı kombini de diyebilirsiniz.
Bana bakın.
Elveda diyorsun.
Bir şey demeyecek misin?
Calm down baby.
Biraz quality.
Biraz quality. Ee.
<laughs> Vallahi bu kombin işte gördüğünüz gibi manitaya bile bıraktırır. Çünkü bütün manitaların aslında bir gözü bu kombinde oluyor. Çok seviyorlar. Ve biz de bir tık açık renkli olduğumuz için beyaz tonları bence daha güzel gidiyor. Şimdi saçları yapacağız Emre'nin, sonra görün bile yani.
Nasıl yapacağız abi saçımı?
Akışında.
Bu ne be? Bu ne?
İşte gördüğünüz gibi puanı kendisi verdi. Ben sustum bile. Gel.
Kameraya bakıyorum.
Evet. Ama öyle değil, böyle bir şey şey yapacakmış gibi bak.
Döndüm.
Demek istemedim. Şey yapacakmış gibi bak. Bak üç numaralı bakışını at.
Nasıl bakayım?
Manitana baktığın gibi bak. Şimdi.
Geri dönüyorum bir de değil mi şöyle?
Evet. Hop, daha böyle sallanmadan çek göbeği içine. Evet. Artık böyle takılacağım.
Gel bir yürüyüşünü yap.
Aa. Abi ana çatıyı kırar mı kırmaz mı Mert şimdi?
Seksi.
Evet, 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 evet.
Yok artık.
Evet.
Kaçıldı da, kaçıldı da.
Dur birazdan yapacağım. Biraz.
Ne yapıyorsun?
Mahalle çıkışı gibi değil.
Şu mu abi?
Hayır. Şöyle düşün ya bak. Şimdi hissiyatın şu olması lazım. Benim bir kız arkadaşım var. Onun da arkadaşı seni beğenmiş. Dörtlü date yapacağız. Daha cool. Yani şöyle düşün. Kız seni beğenmiş zaten. E şey, merhaba ben Mert. Aa, o, o seni biliyor ama sen onu bilmiyormuş gibi yapacaksın.
Tamam.
Ben o kız olabilir miyim?
Olamazsın. Ayrı kalacak. Biz şimdi özel dörtlü bir date'e gideceğiz. Birazdan altılı bir date yapacağız.
Dörtlü, iki kişi dörtlüye mi gidiyorsunuz? Yok
Hayır.
İki tane de kız var.
artık. İki kişi dörtlü değil.
Abi anca keser dedik. Ne yapalım? Daha böyle daha cool. Şimdi kameranın orada kızın olduğu düşün ve daha böyle sakin, cool. Onları tanış.
Merhaba. Mert ben.
Memnun oldum. Evet. Elini böyle yaparsan mesela karşındaki işte işte yanlış.
Ama ben şöyle selamlaşmayı seviyorum. Gelir misin mi? Falan.
Niye biliyor musun? Çünkü elini böyle aşağıdan tuttuğun zaman karşındaki bir kadına sen benden daha üstünsün demiş oluyorsun ve karşındaki bir kadın sana ona göre davranıyor. Böyle de yapmayacaksın. Böyle yaparsan da sen kaba olursun. Eşit olacaksın. Ama merhabalar.
Merhabalar.
Çok sıkmayıp yaparsan kadın erkek eşitliğini her yerde savunacağız arkadaşlar.
Kadın erkek eşittir. Bravo.
Mert'in dövmeleri e, ve Gucci takımı bence çok iyi oldu.
Çok seksi.
Şu an on üstünden dokuz buçuk veriyorum ama bir eksiğimiz var. Niye on değil? Çünkü saçlar.
Saç. Eyvah, seks bombası geliyor.
Abi beni götür caddeye, kremaya götür beni.
Krema mrema yok bu saatten sonra.
Eyvah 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 eyvah. Ne? Ne?
<laughs> Ananı avradını s**eyim ki.
Güzel gençlere bakın ya.
Abi bu ne?
Bak bir şey diyeyim mi? Şimdi sen
Ne? Oha, çok yakışıklı.
bunu böyle
Şu yakışıklılığa bakar mısınız?
Oo.
bakış oluşturacaksın.
Herkes alttan bak.
Biz şimdi böyle Alaçatı'ya gitsek üçlü üçlü mü düşürürüz? Güçlü güçlü mü?
Benim kız arkadaşım var. Ama ben içerim sizle.
Ha, izin varsa tabii.
İç, içebilirim.
Şu anda yani on on olduğumuzu düşünüyorum. Birisi daha böyle gördüğünüz gibi İtalyan bir beyefendi varken burada tam tersine İspanyol bir yakışıklı.
Elit ya. Elit yeni sezon ya kardeşim.
Varsa ötesi siz yapın, sizi görelim. Aynen aynen siz haklısınız. Biz şimdi giyindik.
Aynen. Bence bunlarla sokakta biraz bir turlayalım. Halkın nabzını ölçelim istiyorum ben.
Bence şov olacak.
Bakalım, bakalım sokakta bize halk ne yapacak?
Şey gibi düşün.
Nişantaşı ya.
Bizim gibi üç tane şu an olduğunu düşünmüyorum sokakta.
Dünyada yok şu anda bizim gibi üç tane.
Yani ben eğer bir şey biliyorsam iyi olduğumuzu düşünüyorum.
Abi merhaba.
Nasılız abi?
Bana on üzerinden kaç puan veriyorsunuz?
Kombinimize kaç veriyorsunuz?
On üzerinden dokuz.
Teşekkür. Bir puanı nereden kırdınız? Siz daha yakışıklıydınız.
Gençliğinizden.
Kombinime on üzerinden kaç puan veriyorsunuz?
Yakışıklılığına kaç puan veriyorsunuz?
On üzerinden on veriyorum.
Bana?
Sana da hepinize.
Bana?
Hepiniz çok güzelsiniz.
Güzel miyiz?
Çok teşekkür ederiz.
Yakışıklısınız.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Siz de çok güzelsiniz.
Çok güzel gözüküyorsunuz.
Çok memnun olduk.
Görüşmek üzere.
Çok dikkat edin.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Calm down kızlar, calm down.
Calm down. Biraz calm.
Calm down.
Ya şöyle.
Gelmeyin be. Evet arkadaşlar, sevgili Çağrı Özer bizi bugün seksi bir erkek yaptı. İyi ki geldi. Instagram hesabını burada bulabilirsiniz. Abi var mı yeni proje? A T V'desin sen şu an.
Ee, evet yeni bir projemiz var. Çok büyük sürpriz bir proje geliyor.
Geliyor mu?
Yani bambaşka bir proje bu sefer.
Eyvah. Yoksa Hep Yek beş mi? Ne oluyor?
Yok, daha da daha da uç, daha da uç bir şey.
Ne? Kolpaçino beş mi geliyor?
Yani söyleyemiyorum.
Onun gibi bir şey.
Yani ama şunu biliyorum. Türkiye'ye yine e, altın harflerle ismimizi çakacağız. Devam.
İnşallah ben de çakarım.
Şunu unutmayın arkadaşlar. Her zaman başarılı insanlar ve iyi insanlar birbirlerini bulurlar.
Kesinlikle.
Kendinize çok iyi bakın. Benlik bu kadar. Sizi seviyorum.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Sakın.
Hoşça kalın. Artık seksiyim. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Go.